Tamam, nice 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 nice. Güzel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ufak parça altıda kalmasına ne diyorsunuz? Suyu yükselteceğim. Şundan dolayı suyu yükselteceğim arkadaşlar. Benim hesaba arada marcı giriyor. Takılıyor, tamam mı? Onda da suyu seviyor. Su silahını seviyor. Tamam mı? O buz diyarcı veya şeyci değil, e, maskaracı değil.
Adamsın şeyden.
O buz şeyle, yeni su silahıyla falan oynuyor. Ondan bu su silahını yükseltmek istiyorum. Zaten şunu yükseltsem de bir anlamı yok. Sadece vuruş efekti gelecek. Zaten bunda vur, vuruş efektim var, şu ikisinde olmuş olacak. Biraz da onu düşünerek yükseltiyorum.
Hi everyone.
Koleksiyon, hazineler, silah, M dört. Şimdi kuşağı. Allah'ım geldi sonunda. Sonunda şunu alın. Bak ben bunu var ya ilk fulleyen olacağım ha.